Gel buraya. Gidiyorum tamam mı? Arama beni bir daha. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Arabaya göz kulak olun çocuklar. Tamam abi. Nereye ha? gidiyorsun? He? Bırak beni. Gidemezsin diyorum. Ben. Ah! Gidemezsin. Bırak. Ah! Kim lan bu kaplan? Gel buraya. Aa. Buraya gel dedim. Aa, bırak beni. Sana gitme dedim değil mi? Bırak canımı acıtıyorsun bırak. Ah. Yürü. <laughs> gitme dedim sana değil mi? Gitme dedim. Bırak. Niye sorsun dedim. Ha? Ha? Aa. Sana gitme dedim mi demedim. Bırak canımı acıtıyorsun bırak. Sen anlamazsın. Ha? Yeter artık. Anlamadın mı sen? Ha? Ah. Ah. Tamam mı anlıyorsun? Sana gitme demedim lan. Demedim mi? Dedim mi demedim mi? Bırak beni. Ha? Ya. Kalk ayağa. Yeter. Ne olur bırak lütfen. Bırak lan o kızı. Yoksa elini kırar, diğer eline veririm. Sen de kimsin be? Benim adım Ali. Ama sen bana kısaca... Hayatta en son bulaşmak isteyeceğin adam diyebilirsin. Bak arkadaşım. Nereden çıktıysan oraya geri dön. Benim işime karışıp asabımı bozma. Yoksa seni yoksa ne? Döver misin beni? Birincisi ben senin arkadaşın falan değilim. İkincisi... Senin gücün sadece o zavallı kızı dövmeye yeter. Ben sana birkaç siklet ağır gelebilirim. Bu nedenle sen benim sözümü dinle. Bırak kızı gitsin eve. Ya hocam sana ne oluyor ya? Bu kız benim sevgilim. Sen ne karışıyorsun bizim iç işlerimize? Baştan olmuyoruz. Birincisi... Ben senin arkadaşın olmadığın gibi hocan da değilim. Eğer hocan olsaydım sana ilk öğreteceğim şey ne olurdu biliyor musun? Bir hanıma el kaldırmanın erkeklik olmadığı olurdu. Yürü lan! İkincisi. O kız senin sadece sevgilin. Ne karın, ne kızın, ne kölen, ne de malın. O bir babanın kızı. Ve eğer o baba şu anda burada olsaydı, aynı şu anda benim yapacağım gibi senin bu kolunu kırardı. <laughs> Sen de hemen bin bir taksiye evine git. Ulan! <laughs> <laughs> I'm in the eye hiç kimse duymamış Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış Yalancı şahitler çoğalmış ordular da saralmış. Sanki herkesten altında pozisyon sert ben altı Yer altından çıktım ben çoktan fareydim çok yol aldım Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönlüm kavga etmek istemez bıktım da zaten Kerimsizlerle uğrasın şaşırmış her laf anlatmak Ve sizlerle sohbetler gereksizlere öğütler Bakışlardan bellidir kim ne ister niyetse nedir Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benle bu kadar iyi bu mesafe. Yeah, fuck, fuck. Seninle iyi arasında büyük bir var. Benimle senin